Yaren. Kızım kapıyı açık bırakmışsın. Yaren. Yaren.
Demek her şeyini İlyas'a bıraktın.
Mahmut. Sen... Sen ölmedin mi?
Sen öldün abi.
İlle ellerimle mi öldüreceğim seni Mahmut? Kendi kendine geberseydin ya.
Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eyler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. Dostum bir fiskesi yaralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dostum bir fiskesi yaralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dar günümde dost düşmanım bel oldu. On derdim var ise şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni.
Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Ah. Pir Sultan Abdalım can gö.
Neredesin Selim? Neredesin? Niye açmıyorsan telefonunu?
Yaren Mahmut nerede? Ölüm kalım meselesi, bak doğruyu söyle.
Abi bir tuhaflık var.
Yanında mı yoksa?
Hayır abi, az önce yanımdaydı. Bana Selim abiyi aratıp çağırdı.
Nereye?
Kendi evine abi. Abimle vedalaşacağım diye beni yolladı. Yurt dışına gidecekmişiz.
Yaren, Nazlı'nın evine git. Kapıyı bacayı kilitle. Mahmut karşına çıkarsa ya da ararsa sakın cevap verme. Hemen beni ara.
Tamam abi, tamam.
İlyas, çabuk Mahmut'un evine bir ambulans gönderin. Selim'i vurmuşlar. Nerede o ciğersiz?
Gitti.
Her şey yoluna girecek Selim. Her şey yoluna girecek. Bekle kardeşim.
Uğraşma. Kardeşin, kardeşi hançerlediği bir dünyada ne yoluna girecek Hızır'ım?
Selim konuşma. Gücün bize lazım kardeşim. Konuşma, konuşma.
Hızır, ben sana iyi kardeşlik yaptım ama değil mi?
Yaptın kardeşim, yaptın. Yapmaya da devam edeceksin.
Beni affet. Daha fazla yapamayacağım.
Affetmem. Vallahi da affetmem, billahi da affetmem. Ben kardeş kaybetmeyeceğim Selim. Beni yolda bırakma. Hadi kardeşim dayan.
Hızır, senden bir isteğim var.
Tamam sus şimdi. Şimdi sus.
Müsaade et öleyim. Ben bu acıyla yaşamak istemiyorum. Mahmud'un ölüm emrini vermenin acısı. Mahmud'un beni bıçaklamasının acısına dayanamam. Ölmek istiyorum.
Başlatma Mahmud'undan şimdi Selim. Ben de senin kardeşinim. Bundan sonra benim için yaşa. Biz bugünlere kolay mı geldik Selim? Kolay mı geldik?
Zor. Çok zor geldi.
Zor da gideceğiz. Ama beraber gideceğiz. Beraber öleceğiz.
Ben, ben sensiz öleceğim. Hakkını helal et. Neyse, seni üzdüm. Seni kırdım.
Lan bir sus lan sus. Dayan da. Dayan. Dayan. Bir ciğersizin ciğerine hançer sokması seni öldürmez. Ama dostunun yanında olmaması seni öldürür. Bak ben yanındayım. Ben yanındayım merak etme. Bak. Ambulans da burada. Hızır da burada. Hadi kardeşim dayan, ölmeyeceksin. Hadi. Hadi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.